Geçtiğimiz günlerde Mannheim'da galası yapılan Birleşen Gönüller filmi Dortmund'da kapalı gişe oynadı. Çekimleri Hollywood'un Bulgaristan stüdyolarında yapılan ve üç haftada bir milyondan fazla seyirci tarafından izlenen film Dortmundluların beğenisini kazandı.
Wer diesen Schlüssel annimmt, der akzeptiert auch die.
Başrollerinde Hande Soral, Serkan Şenalp, Atılgan Gümüş, Yağmur Kaşifoğlu, Sema Çeyrekbaşı ve Fikret Hakan'ın bulunduğu Birleşen Gönülleri izleyen vatandaşlar duygularını ifade etmekte zorlandı.
Yani bir, bir şeye gönül vermek yani.
Birleşen Gönüller e, isminin hakkını vermiş yani.
Hakkını sonuna kadar vermiş ve son zamanlarda en seyrettiğim muhteşem filmlerden bir tanesi. Bir daha seyretmeye mutlaka gelirim yine kesin.
Şahane. Herkes tavsiye ederim.
Gerçekten şahane. Hakkını vermişler, gerçekten vermişler. Tebrik ediyorum emeği geçenler herkese. Gerçekten muhteşem.
Aslında insanların o azimle dimdik durma çabaları, yani o mücadeleleri beni çok etkiledi. Aşk hikayesi de güzel böyle bir yani etkileşim yapmış ama bence o öğretmenin çabası, ya sözün bittiği yer ya. İnşallah, inşallah hepimiz de bir ders çıkarırız yani bu filmden. Herkes de gerçekten aynı şeyi hisseder yani aynı duyguları.
Film dediğim böyle olur. Yani bir Türk filmine yakışan bir film ve bu hizmetin neler başardığını apaçık ortaya koyan bir film.
Toplam dokuz Avrupa ülkesinde seksen kopya ile gösterimde olacak filmin Türkiye'den sonra Almanya'da yoğun ilgi görmesi bekleniyor.
Sevdiğini beklemek yormaz.
İkbal Yardım Derneği tarafından organize edilen geceye ilgi bir hayli yoğun oldu.
Filmin içerisinde de verilen mesajlarıyla, ulaşılması gereken hedeflerle çok güzel gerçekten bir film var. Filmin senaryosu yüzde doksan beşi gerçek ve bu gerçekliği çok güzel yansıtmışlar. Filmin içerisinde bir karede bir Alman askerin söylemiş olduğu Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem'e ait bir ifade vardı. Bir insanı katletmenin bütün bir insanlığı katletmek olduğu ifade ediliyordu. Biz bunun muhalifi mefhumundan yaklaşıyoruz aslında dernek olarak. Bir insan için eğer ki güzellik olursa, bir insanın kurtuluşu olursa bütün bir insanlığın kurtuluşunun burada olduğuna inanıyoruz.